Dostlarım merhaba. Bitcoin Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Süleyman İnan. Bugünkü yayınımızın konu başlığı Nisan ve Mayıs aylarında Bitcoin ve piyasamızla ilgili konuşacağız. Tabii Nisan-Mayıs aylarında güzel yükselişler bekliyoruz. Ve böyle durumda balinalar hareket edecek. Elinizdeki coin'i daha ucuza sizden satın almaya çalışacak. Konu başlığımız bu. Ama öncelikle benim saygıdeğer dostlarım, bir konu üzerinde sizlerle sohbet etmek istiyorum. Bakın sizlere bir altcoin sepeti hazırladık. Ve bu sepeti biz kaç kişi ekip olarak oturduk, gece gündüz uğraştık ve paylaştık. Paylaştığımız coinler bir tane değildi. 4 tane 5 tane coin'i sizlere anlattık. Ve aldırdığımız coinlerde Flow coin aldırdık. 30'dan aldırdık, şu an 35 dolarlarda. LBA'ya geleceğim özellikle. Biz LBA'yı, LBA coin'ini 0.02'den aldırdık. Ve şu an coin 0.045'te. Yani bizim paylaştığımız gün alıp da şu an çarpı 2.50 yapan da var, çarpı 3 yapan da var, çarpı 4 yapan insan da var. Yani biz diğerlerine ve sizlere para kazandırmaya çalıştık ve kazandırdığımızı düşünüyorum. Ki bu altcoin sepeti bir yıllıktı. Daha bir haftasında beni dinleyen siz güzel dostlarım para kazandınız. Bu konuya neden girdim biliyor musunuz? Numan ve Selahattin hikayesinden. Bu iki şahsiyet bana işte Twitter'dan oradan buradan laf atmaya, benim üzerimden prim yapmaya çalıştıkları için ben hem bu şahsiyetleri sizlerle paylaşmak istedim. Hem de şirket avukatlarımla bu ikisi için savcılığa suç duyurusunda bulunup ve arkasında olacağız. Bakın piyasamız giderek büyüyor, genişliyor. Ve genişledikçe de 3 tane 5 tane coin bilgisine edinen ortada trader'ım diye geçiniyor. Ortada bilgi sahibiyim diye geçiniyor. Ve ben böyle Twitter'ı açtığımda gerçekten üzüntüyle bakıyorum. Ya adamın coin bilgisi yok. Altındaki attığı mesajın yorumuna bakıyorum. Başka biri hocam şu coin ne olur diye yazmış. Hocam kelimesine o kadar üzülüyorum ki. Ya senin hocam dediğin adamın A'dan B'den haberi yok. Daha diyor ki LBA coin'i battı, batacak. Hatta o bizim Numan dediğimiz saygıdeğer güzel insan şey demiş. Huobi bana mesaj attı. Sanki Huobi babasının borsası. LBA delist edilecek. Arkadaşlar LBA Bir borsadan delist edilebilir. Bakın benim güzel dostlarım, Ripple 20 tane borsaya yakın, 20'ye yakın borsada delist edildi. Peki ne oldu? Battı mı? Bitti, yok mu oldu? Hayır. Yükselişine devam ediyor. Toparlaya toparlaya gidiyor. Bir coin bir borsadan delist edildiğinde o coin illa yok olacak diye bir kaide yok. Nasıl olur bu? Binance'dan delist edilir. OKEx borsasından delist edilir. Yani büyük borsalardan delist edilir. Evet, o zaman bir kaygıya düşeriz. Onda bile sizlere ben yakında bir coin paylaşacağım. Bu paylaşacağım coin yıllar öncesinde Binance'dan delist edilmiş bir coin. İşte saygıdeğer Numan gibi, Selahattin gibi fikri bozuk, zikri bozuk insanlara inanırsanız bizim kripto paramızda hep zarara uğrarsınız. Benim sizlere ileride tavsiye edeceğim coin Binance'dan delist edilmesine rağmen bir sözleşme mi yaptılar bir daha Binance'a girmeyecek diye, bir daha başka borsaya girmeyecek diye bir ant mı içtiler? Yemin mi ettiler? Hayır. Bir coin bir borsadan delist edilebilir. Tekrar o borsaya girebilir. Farklı borsada sergilenebilir. Bir coin'in yöneticileri değişebilir. Şirket değişebilir. Geliştiriciler değişebilir. Bu coin'in yok olacağı anlamına gelmez. Ve biz sizlere coin'leri araştırırken oturup da bilgisayar başında işte Selahattin ve Numan gibi fikri zikrine uygun olmayan insanlar gibi oturup da iki tane isim bulup anlatmıyoruz. Biz coin'in şirketinden web sitesine kadar, en ince detayına kadar anlatıyoruz. Hatta beni daha önceden takip edenler de bilir. Benim Türkiye'de 8 kişilik ekibim vardı. Şu an bunu 12'ye çıkardık. 12 kişilik bir danışmanlık ekibim var. Ve 4 tane de Rusya'da ekibim var. Rusya kripto para üzerinden tabii ki bizde biraz daha ileri seviyede. Ve Rusya'daki o 4 kişilik ekip tamamen Binance'a girebilme ihtimali olan ve ileride yükselme ihtimali çok daha fazla olan coinleri paylaşır benimle. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Örnek mi isterseniz eski videolarıma bakın. Ela'yı paylaştım. 1,5 dolardan şu an 2,5-3 ayda 7,5 dolara çıktı. IOTA'yı alın diye resmen bağırdık. 2,5 Türk lirasındaydı. Şu anki fiyatı 12 ila 14 Türk lirası arasında. Beni ve bu tarihlerde Kasım Aralık ayları arkadaşlar. Yani Kasım ve Aralık aylarında beni dinleyip de birçok kişi var böyle alıp unutup şu an sermayesi 4'e 5'e katlanmış birçok güzel dostum var benim.
Ve böyle bir durumda ben bu bilgileri sadece kendi kafamdan atmıyorum. Ya bu coin'in ismi güzelmiş aldırmıyorum. İşte Rusya'daki ekibimizden gelen, oradaki araştırmadan gelen bilgiye nazaran bunları size aktarıyorum. Evet ve şunu çok iyi biliyorum. Şu an 55.000 abonemiz var ve giderek biz yükseliyoruz. Ve biz yükseldikçe Numan gibi, Selahattin gibi karakterinde sıkıntı olan insanlar hep çıkacak. Bize iftira, çamur atmaya devam edecekler. Bunların ben farkındayım. Ve ben işte buna nazaran avukat ordusuyla hukuki olarak tüm haklarımı sonuna kadar arayacağım. Sonuçta burada şöyle bir detay var. Şu an bu videoyu izlediğiniz için bana bir ücret mi ödediniz? Hayır. Bir önceki videomuzda altcoin sepetini alırken sizden herhangi bir ücret mi talep edildi? Hayır. Alanların beni bir hafta önceki videomu dinleyip de alanların hepsi şu an para kazandı mı? Evet. Ve bunun karşılığında bir bedel ödediniz mi? Hayır. Ben sizlere bir fayda sağlamaya çalışırken evet, Numan gibi, Selahattin gibi insanlar hep çıkacak. Ama burada en çok sevindiğim <clears throat> konu, affedersiniz, şurası. Onlar o karakterinde sıkıntı olan insanlar yorum yaptığında benim saygıdeğer dostlarım hemen cevabını vermişler. Hele bir tanesi o kadar güzel cevap vermiş ki şöyle yazmış. Benim alış maliyetim şu kadar. Şu an güncel fiyat bu kadar. Ben çarpı 5 para kazandım. Bunu bana açıklar mısın? Gerçekten bunu yazan o güzel dostumun yüreğine, kalbine, diline, eline sağlık. Çünkü hak var, hukuk var. Ve biz hakkımızı da, hukukumuzu da arayacağız. O Selahattin ve Numan'la ilgili arayacağız. Şimdi bunları geçiyorum arkadaşlar. Çünkü bu konu üzerinde biraz üzülmüştüm. Ondan biraz uzattım. Evet, şimdi artık piyasamıza geri dönebiliriz. Nisan ve Mayıs aylarına giriyoruz. Bizim kripto para piyasasında Şubat ve Mart hep tehlikeli geçer. Ve bu tehlikeli geçen aylarda dikkat etmek gerekir. Bakın, kripto para piyasasına giriyorsanız veya bu piyasadaysanız eğer birinci prensibiniz şu olmalı: para kaybetmemek. İkinci prensibiniz para kazanmak olmalı. Eğer ki siz bu ikisini yer değiştirirseniz, önce para kazanmak sonra para kaybetmemek olursa eğer, elinizdeki 1000 dolar 100 dolara düşer.
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ve biz de bundan dolayı Şubat'ta, Mart'ta agresif pozisyonlar açmak yerine daha korkak davrandık. Ve gördüğünüz gibi sizler de gördünüz. Agresif pozisyon açanların çoğu ya zarar ettiler ya da kafa kafaya geldiler. Kafa kafaya da gelmişse o yaşadığın stresin anlamı yok. Evet, biz agresif pozisyonlar açmadık. Daha korkak davrandık, yani daha çekingen davrandık ve çok fazla sert pozisyonları açmamıştık. Ama Nisan ve Mayıs aylarına giriyoruz. Bizim kripto para piyasasının en güzel olduğu aylardan da bir tanesidir bu. Bakın geçen sene Bitcoin'in, evet halving'in etkisiyle de kripto para piyasası 2 ayda çarpı 2'ler 3'ler yükseldi. Bu sene evet belki çarpı 3 olmaz ama güzel olacak. Nisan ve Mayıs ayları çok güzel olacak. Doğru coin'e yatırım yapmış iseniz. Burada en önemli detay bu. Panik satışı, panik alışı, korku. Artık bunları söylemiyorum. Çünkü bunları öğrendiğinizi ve bildiğinizi düşünüyorum. Her videomuzda panik alış satıştan her videonun arasına, kenarına ve sağına soluna bunları yerleştirmeye çalışıyorum. O yüzden buna hiç gelmiyorum bu konuya. Nisan ve Mayıs aylarında çok güzel yükselişler olacak. Pozisyonlarınızı da ona göre ayarlayın. Örnekle bahsedeceğim. Biz bundan 1,5-2 hafta öncesine kadar Dego, Doge değil yani Doge coin'inden bahsetmiyorum. Dego coin'inden bahsediyorum. Coin piyasaya çıkmıştı Binance'a ve direkt yüksekten çıkıp düşmüştü ve biz de beklemiştik. 13 dolara kadar düştüğünde biz bu coin'i aldık ve aldıktan sonra 8 dolara düştü. Biz pozisyonumuzu bozmadık. Bekledik. Ve sonrasında ne mi oldu? Bu Dego coin'i 24 dolara satış girildi ve gördü. Hatta sonrasında 30 dolar, 35 dolara kadar da gitmişliği var. Bu Nisan aylarında bu ve buna benzer coinler çok yaşanacak. Ama burada neyi anlatmaya çalıştım? Aldığınız coin 14 dolardan 8 dolara düştüğünde sakın satmayın. Ya da bir satış girmeyin, panik yapmayın. Bir coin düştüğü zaman, bakın biz bunu Ripple'da yaşadık sevgili dostlarım. Daha öncesinde de Link'te yaşadık. Bir coin düşerken Twitter'da olsun diğer forum sayfalarında herkes çıkar o coin'i kötüler. İşte o yüzden ben çok kızgınım. Diğer Buşe Numan gibi selam isimler bitmiyor. Link coin düştüğünde de biz çok uğraştık ben bu insanlarla. Bu zihniyetlerle o kadar çok uğraştım ki Link coin düştüğünde inanın ellerindekini sattırdılar. Ama coin 140 liradan 60 liraya kadar, 58 Türk lirasına kadar düştü. Sonra ne oldu? Coin'in fiyatına kendiniz bakın. Ekim'in başı nerede? Tarih çok uzun değil. Ripple düşerken ne oldu? İşte bu zihniyet çıkıp işte Ripple'da ışıkları söndürün, Ripple'da kapatın, Ripple battı, bitti, 20 borsa deliste. Ne oldu arkadaşlar? Bu insanlar sizlerin para kazanmasını düşünen insanlar değil. Bunların tek derdi ben görüntülenme alayım, işte abone sayısı alayım, takipçi alayım, bla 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 diye gidiyor. Ve ben de bu yüzden bu tarz zihniyetlere öfkeyle cevap veriyorum. Ki normalde videolarımda bu kadar öfkeli konuşmuyorum ama bu tarz sizlerin parasına, cebine, cebindeki kuruşa göz diken insanlar olduğunda evet ben maalesef ki öfkeleniyorum. Ve bizim piyasamızda düşüşler olacak. Gün gelecek Bitcoin düşecek arkadaşlar. Ethereum'un düşüşünü göreceğiz. Link'in bittiğini göreceğiz belki. Örnek veriyorum, sizi korkutmuyorum sadece. Biz düşüşlerde omuz omuza hep çıktık ve çıkmaya da devam edeceğiz. Olacak. Düşmeden piyasamız yükselmez. Nisan ve Mayıs aylarında bu piyasa düşüşlere de girecek. Girdiğinden 2 gün sonrasında patlaya patlaya gidecek. Ve çok yeni rekorlar gelecek. Burada tüm detay sizin psikolojiniz. Hatta ben her videomda şey diyorum, duygu yönetimi. Hatta bunu şöyle çevirmek lazım. Zihin kontrolü. Siz zihninizi kontrol ederseniz bakın para kazanırsınız. Ama zihninizi kontrol edemezseniz bırakın Nisan Mayıs'ı, Haziran Temmuz'u, siz bu işte para kazanamazsınız. Hani altın alın, dolar alın, euro alın, unutun. Zihin kontrolü yapamayan kişiler için ben bunu tavsiye ederim. Ama kontrolünüzü yapıyorsanız, sağlıklı bir beyine sahipseniz ve her duyduğunuza inanmıyorsanız işte o arkadaşlar gibi, o zaman bu işte kripto para dünyasında 2 yıl sonra, 3 yıl sonra ve 5 yıl sonra hem kendi geleceğinize hem çocuğunuza, evlatlarınıza çok büyük bir sermaye bırakırsınız. Ve sizler bu sermayeyi bırakırken, sizler bu coinleri aldığınızda ya farklı coin de alabilirsiniz. Aldığınız o coinleri elinize tuttuğunuzda o Selahattin ve ona benzer fikri zikrine uymayan, karakterinde çürükler olan insanlara inanmadığınızda Siz işte asıl o zaman bu işi başarmış oluyorsunuz. Niye insanlar hold'ta hold yapmak ya da altcoin sepetinde başarılı olamıyorlar? İşte bunlardan dolayı. Çünkü Twitter'a girer, ortada trader'ım diye geçiren iki kelimeyi, iki cümleyi, iki kişiyi görür, hemen sepeti satar. Sonrasında başka birini görür, der ki sepette adayı alın, Ethereum alın, Link'i alın, LTC alın, onlar alır. Gerçek sepeti bozar, işte bu sepeti alır. Ve sonrasında sepet bir yılda %50 yükseldiğinde oh kazandım der. Hayır, bu iş öyle değildir arkadaşlar. Bu işte eğer ki sepet yapıyorsanız, bakın bizim yaptığımız sepette LBA coin'i evet risk içeren bir coin. İşte biz bu yüzden <clears throat> Flow gibi geleceği garanti olan bir coin koyduk. Klay gibi, Mask gibi diğer coinleri koyduk. Bunları neden koyduk? Tabii kimse, yani çoğu kişi bunu düşünmüyor. Neden 4 tane 5 tane coin koydunuz? Bir denge var. Bu denge nasıl? Dünyanın bir dengesi var. Dünyada siyahla beyaz var. Bizim yaptığımız sepette biz buna kadar düşündük arkadaşlar. Riskliyi koyduk, garantiyi koyduk, orta riskliyi koyduk. Ve dedik ki burada bizim abonelerimiz bundan kazanamazsa bundan kazansın. Bundan kazanamazsa bundan kazansın. Altcoin sepeti böyle yapılır. Kripto para piyasasında hold dahi böyle yapılır. Sizler risksiz coinleri her zaman alayım unutayım derseniz yerinizde sayarsınız. Ve her riskli coin'e girerseniz sermayeniz kalmaz. Bunun bir dengesi, denge ve bir sepetin dengesi olması lazım. Ethereum adayla olmaz bu iş. Ethereum Link ile olmaz bu iş. Bitcoin LTC ile olmaz bu iş. Eğer ki altcoin sepeti yapıyorsanız ve ben bu sepetin kartını bakın üste koyuyorum. Tıklayın. O günkü fiyatları zaten göreceksiniz bir hafta sonrasında. Çok fazla değil. Ve daha başlamadık arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz. Bizler sizlere bir fayda, maddi ve manevi bilgi olarak bir fayda sağlayabilmek için daha çok çalışacağız. Ve sizlere çok daha güzel coinler bulduracağız. O coinleri aldıracağız sevgili dostlarım. Ve sizler o coinlerden doğru şekilde, doğru zaman diliminde para kazanacaksınız. Ve bizler bunu başarırken de evet bu çıkacak. Selahattin olacak, Numan olacak, Ali olacak, Veli olacak, Mehmet olacak. İsimler hep değişecek ama zihniyetler hiç değişmeyecek. Ben de arada bir böyle öfkelenip karşınıza geleceğim. Beni de affedin. Çünkü gece gündüz çalışırken Buna ben maruz kalıyorum. Böyle yazılara, böyle cümlelere ben maruz kalıyorsam da affınıza sığınarak, dostluğunuza, samimiyetinize sığınarak içimi dökmek istedim sadece. Yani şöyle düşünün. LBA coin'ini alıp 2000 dolarlık alıp şu an cebinde 6000 doları olan bunu sağladık ve bunu sağladığımız için de eleştirildik. Tabii biz burada güzel tarafından da görmeye çalışıyoruz. Ama ne kadar güzel tarafından görmeye çalışsak da, ki tebrik ediyorum beni savunan o güzel dostlarımı, insanın yine canı acıyor ve üzülüyor. Nisan ve Mayıs aylarında kripto para piyasamız, Bitcoin piyasamız gelişmeye devam edecek. Çok güzel yükselişler olacak. Burada panik satışları yapmayın yeter ki. Panik alışları yapmayın. Yükselmiş bir coin'i almayın. Düşmüş bir coin'i belli şartlar, yani hacmine bakarak, böyle bir yılın en düşük seviyesine bakarak, destek noktalarına bakarak yatırım yapın ve yaptığınız yatırımı unutun. Kripto para piyasasında her gün kazanamazsınız. Her gün illa %10, 15, 20 cebinize koyamazsınız. Sevgili dostlarım, bugün kazanacaksınız, yarın kazanamayabilirsiniz. Bakiyeniz geriye gidebilir. Ama her gittiğinde lütfen panik satışı hemen yapmayın. Unutmayın ki ben 2014'lerde, 2015'lerde kripto para piyasasında al sata başladığımda Bitcoin 2000 dolardan 10.000 dolara çıkıp, 2000 Türk lirasından 10.000 Türk lirasına çıkıp 6000 Türk lirasına geri düşmüştü. Ne 2000 dolarda bozdum, ne 2000 Türk lirasında bozdum, ne 10.000'de ne de 6000'de bozdum. Çünkü hedefim 40.000 TL'yi görmekti. Bakın ne kadar komik değil mi? Yani şu an ne kadar küçük geliyor bu rakam size. Aa, şu an Bitcoin 40.000 ne kadar küçük. Ama ben o zaman 40.000 liraya satacağım dediğimde kimisi şaşırırdı, kimisi gülerdi, kimisi de inanmıyordu. 40 binden 80 bine de kimse inanmamıştı. Ve bu iş hep böyle gidecek. Kripto para piyasası her yükseldiğinde o inanmayanlar inanmamaya devam edecek. Sizler de inanmayan tarafta mısınız? Yoksa kazanan tarafta mı? Hangisi? İyi akşamlar diliyorum. İyi günler diliyorum. Her şeyden önce sağlıcakla kalın.